12. Sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizler için paylaşmış ve hazırlamış olduğu örnek soru kitapçıklarını inceleyerek sınavlarınıza çok güzel bir hazırlık yapacağız. İlk soruyla başlıyoruz. Read the text below and answer the questions. Aşağıdaki metni okuyun ve soruları cevaplayın denilmiş. Klasik açık uçlu bir sorumuz. A kısmıyla başlıyorum. How does the weather affect serotonin levels? Hava serotonin level'larını, seviyelerini nasıl etkiliyor? Bu soru sorulmuş. Hemen serotonin kelimesini buldum. The study explains that weather regulates serotonin. Tamam. Buraya kadar herhangi bir etki göremedik. The hormone that makes people happy. Sunny weather boosts this hormone. Sunny, güneşli havanın boostladığını, yükselttiğini söylemiş. Cloudy weather lowers it. Bulutlu havanın ise alçalttığını söylemiş. Yükseldiğinde making people happier, mutlu ediyormuş. Düştüğünde ise causing moodiness, yani dertli olmayı sebep ediyormuş. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Sunny weather increases serotonin. Güneşli hava serotonini yükseltiyor. While cloudy weather lowers it. Aynı zamanda bulutlu hava düşürüyor. Making feel happy on sunny days. Güneşli günlerde bizi mutlu hale getiriyor bu durum. Ancak moody on cloudy days. Bu da bulutlu günlerde ise dertli, tasalı olmamıza sebep oluyor dedik. İkinci soruya geçiyorum. What do psychologists advise people to do to reduce the negative effects of the weather? Psikologlar insanlara neyi tavsiye ediyormuş? Hangi amaçla? To amaç belirtiyordu. Havanın negative effects, olumsuz etkilerini düşürmek için psikologlar ne öneriyor? Psychologist kelimesini metinde taratıyorum. Psychologist bu kısımda buldum. Ne diyor? State that people can manage them. Bu sorunlarla başa çıkabilirmiş insanlar. Nasıl? By getting enough sleep. Yeteri kadar uyuyarak, eating breakfast, kahvaltı ederek, exercise and trying new hobbies. Yeni hobi, egzersiz ve kahvaltı ederek dedik. O zaman aynen bu şekilde geçiriyoruz. Psychologists advise people, psikologlar şu tavsiyeyi veriyor. Neymiş? To get enough sleep, yeteri kadar uyku almayı, eat breakfast, kahvaltı etmeyi, exercise, egzersiz and try new hobbies. Amaç neydi peki? To reduce the negative effects of the weather. Zaten aynı kalıp soruda da geçiyor. Yeni bir şey yapmadık aslında. Sadece metinde geçen 3-4 tane farklı tavsiyeyi araya sıkıştırdık. Başında ise soru kalıbını biraz tersine çevirmiş olduk. İkinci soruya geçtim. Look at the paintings below and write a short paragraph by answering four of the questions in the box. Aşağıdaki tablolara bakıyoruz ve Dört tane soruyu cevaplayarak bir kısa paragraf yazacağız. Sırasıyla soruları cevaplayarak yazdığım yazıyı ben sizlere göstereyim. Şimdi ilk soru. Which seasons can you see in the paintings? Hangi sezonları, mevsimleri tablolarda, boyamalarda görüyorsunuz denilmiş. Sırasıyla hepsini açıklıyorum. I can see all the seasons in the paintings. Bütün görselleri, bütün sezonları, mevsimleri görsellerde görüyorum demişim. In an order, bir sıraya koyarak these are spring, summer, fall and winter. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış olduğunu ifade ettim. Spring picture, ilkbahar görseli. İkinci soruya geçiyorum bunun için. What does each painting remind you of? Remind you of something, bir şeyi hatırlatmak demektir. Bu görseller, yani her bir görsel sana ne hatırlatıyor? Hepsini tek tek ifade ettim. Spring picture, ilkbahar görseli. Reminds me of warm weather and flourishing flowers. Çiçek açan çiçekleri ve ılık havayı hatırlattığını söyledim. Second picture, summer, yaz mevsimi. Reminds me of beautiful sunsets in my hometown. Memleketimdeki güzel güneş batımlarını hatırlattığını söyledim. Fall picture, üçüncü görselim, sonbahar görseli. Fall picture reminds me of sad times, üzüntülü zamanları hatırlatıyor dedim. And the winter reminds me of the New Year celebrations ve kışın da yeni yıl kutlamalarını hatırlattığını ifade ettim. Which of those four paintings makes you feel the happiest? Why? Hangisi the happiest, en mutlusu demektir. Superlative yapı. The happiest, en mutlu eden, hissettiren hangisi? Why? Sebebini de açıklayın demiş. The second picture, ikinci görseli seçtim ben. The second picture makes me feel the happiest. İkinci görsel en mutlu eden dedim. Sebebini ise because I love summer and going to seaside vacation. Çünkü yaza bayılıyorum, yazı çok seviyorum ve deniz kenarı tatillerine gitmeyi de seviyorum şeklinde belirttim. Dördüncü soru olarak sıradakini seçtim. Which painting gives you a sense of calm or peace? Hangi görsel sana bir calm, sakinlik, peace, huzur ifade ediyor, bir hissini veriyor demiş. The last picture gives me a sense of calm and peace. Son görsel winter, kış sezonunun mevsimini ifade eden görselin bu hisleri uyandırdığını söyleyerek paragrafımı tamamladım. Üçüncü soruya geçiyorum. Look at the announcement below and complete the sentences. Aşağıdaki duyuruya bakıyorsunuz, anonsa ve cümleleri buna uygun bir şekilde tamamlayacağız. Hepsini okumaya gerek yok. Öncelikli olarak cevaplardan ilerleyeyim. The main goals of the Queen Spring Charity. Queen Spring Charity zaten buradaki broşürü hazırlayan, anonsu yapan bir yardım kuruluşunun adıymış. Main goals, ana hedefleri nelermiş? Bakalım. Dedicated to, yani adanmış, bunu yapmaya adanmış diyoruz dedicated diyerek. Devamında gelecek olan şeyler main goals, ana sebepler, ana hedefler olarak açıklanabilir. Sırasıyla protect the environment, Ve ardından preserving nature for future generations. İlki doğayı korumaktı. Preserving nature for future generations ise gelecek nesil için doğayı preserve etmek, yani orayı korumak. İkinci şıkkımda the activities that the Green Spring Charity prioritizes to protect the environment include. Yani bu doğayı korumak için dahil ettiği aktiviteler nelermiş? Bunları konuşacağız bu organizasyonun. Sırasıyla we focus on, şunlara odaklanıyoruz demişler. Yani hangi şeylere odaklanarak prioritize, öncelikli tutarak devam ediyorlarmış. Bakalım. Reducing waste birincisi, atığı azaltma. Planting trees, ağaç dikme ikinci seçenek. Conserving wildlife habitats, vahşi yaşamdaki habitatların da conserve edilmesi, yani korunması amaçlanıyormuş. Bu da üçüncü hedef oldu. Son soru. People can contribute to charity by blah blah. Can contribute. İnsanlar nasıl katkı sağlayabiliyormuş? Bakalım. You can help by, şu şekilde yardım edebilirsin denilmiş. Sırasıyla yazıyorum. Participating in local cleanup events. Local cleanup, yerel temizlik etkinlikleri. Hemen onu yazdım. Ve diğer seçenek olarak da donating to tree planting campaigns. Ağaç dikme kampanyalarına bağış yapmak demişiz. Bunu da ekledim ve soruyu tamamlamış oldum. Sonuncu soruya geldim. Read the news below and paraphrase it in at least two sentences. Aşağıdaki haberleri okuyoruz ve paraphrase, yani aynı anlamı farklı bir cümleyle ifade etmeye çalışacağız. İki cümle kurarak burayı özetleyeceğiz. Okuyalım. Exercises and health. Egzersiz ve sağlık demişiz. Anlam çok önemli burada. A recent study. Bir çalışma olduğunu biliyorum. Tamam. A recent study conducted by scientists at the University of Oxford. Oxford Üniversitesi'nde bilim adamları tarafından yapılan bir çalışma var. Tamam. Ne yapmış? Revealed that, yani ortaya çıkarmış. Daily exercise can significantly improve mental health. Günlük egzersiz çok önemli bir ölçüde mental health, akıl sağlığımızı geliştiriyormuş, düzeltiyormuş. Tamam. This research found that, yani araştırma şunu da bulmuş. Neymiş? Individuals who exercised for at least 30 minutes a day, en azından günde 30 dakika çalışan kişiler experienced lower levels of anxiety and depression. Yani çok daha düşük bir anksiyete ve depresyon seviyelerini tecrübe etmişler. Böyle bir olumlu etkisi bulunmuş. The findings suggest that regular exercise, bu buluşlar şunu öneriyor ki, gösteriyor ki bize, tavsiye ediyor. Regular physical activity, düzenli fiziksel aktivite ne yapıyormuş? Can be an effective tool for treating mental health issues. Yani düzenli fiziksel aktivite demek ki mental health, akıl sağlığı sorunlarını tedavi etmede etkili, efektif bir araç olabiliyormuş. Bunu nasıl anlatabiliriz. Şu örnek cümleleri inceleyelim. Bir çalışma yaptığımızı söylemiştik. A study from the University of Oxford. Oxford Üniversitesi'nden bir çalışma. Ne yaptı? Gösterdi ki showed that exercising every day can improve mental health. Düzenli egzersiz, her gün yapılan düzenli egzersiz akıl sağlığını etkilediğini, olumlu etkilediğini ve geliştirdiğini söyledik. Aynı anlam farklı cümleyle ifade ediyoruz. Ve kimler bundan etkilenmiş? People who exercised for at least 30 minutes a day. En azından 30 dakika çalışan insanlar, ne yaşandı bunlar için? They felt less anxious and depressed. Daha az anksiyete ve depresif hissettiler. Ve bu bize neyi gösteriyor? Suggesting, şunu öneriyor ki suggesting that exercise can be helpful for mental health issues. Akıl sağlığı durumları için egzersiz yardımcı olabiliyormuş. Helpful. Yeni kelimeler farklı ifadelerle aynı anlamı doğrultuyu göstermiş oldum. Buraya kadar dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için sizleri hem tebrik eder hem de teşekkür ederim. Umarım istediğiniz ve hak ettiğiniz notu çok güzel ve kolaylıkla alırsınız. Diğer videolarda ve çalışmalarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.